Yani diyorsunuz ki biz gerçekten Ramazan ayının mana ve hikmetine vakıf mıyız acaba?
Değiliz.
Bunun üzerinden işte bu konuları da yazdınız. Sosyal medyadan da bir takım sert paylaşımlar yapılıyor tarafınızdan. O irfana sahip miyiz? Bu konuyu tefekkür ediyor muyuz? İstişare ve şura ile tearüf ediyor muyuz? Sanmıyorum. Domates fiyatlarındaki artış daha çok ilgimizi çekiyor.
Tabii.
YUNUS'U SEVİYORUZ DA, bu cümle çok güzeldi. Himmeti unuttuk, buğday peşine düştük. Hani diyordu ya, himmet mi buğday mı?
Evet. Evet, tabii.
Tapduk Emre.
Ona gönderme. Yani şu Kudüs meselesi var ya, yani aslında yarın çıkacak yazım bir gün önce çıkacaktı. Kudüs'te bunlar olunca hemen değiştirdim.
Ah Kudüs ah diye, evet var mı?
Yani Kudüs yazısını gönderdim. Başka kim yazıyor? Kimsenin bir şey yaptığı yok ya. Yani iki tane cılız bildiriden başka ortalıkta bir şey yok. Yani aklımızı kaybettik, vicdanımızı mı kaybettik? En fazla ses çıkartan da biziz güya. İşte en akıllısı buysa ötekileri varın siz hesap edin. Kimsenin İslam konferansını yani bu konuda bir şey açıklama yapmaya davet etmesi falan da söz konusu değil. Zaten yani İslam konferansı hükümetleri temsil ediyor. Hükümetlerin de ne oldukları ortada. İslam ülkeleri içerisinde 23 tanesi Arap devleti. Hangisi doğru düzgün? Hepsi birbirinden <laughs> yani kötü durumda. Maalesef işte ondan sonra İsrail istediğini yapıyor. Gelip bizim kıblemize giriyor ayakkabısıyla. Müslümanları Kabe'mizde dövüyor, çıkıyor. Biz de kahrol Siyonistler sesini bile doğru düzgün diplomatik bir dille kınıyoruz.
Çıkart.
Bir daha yapmayın diyoruz. Yine yapacaklar.
Ya hep yapıyorlar zaten.
Hep yapıyorlar. Yine yapacaklar.
Siz kaç yaşındasınız?
73 miladi.
73 oldu değil mi? 73 miladi. O zaman 30, 76 falan hicri.
Evet.
Yani 76 yaşındayız. Hep işte yani tabii bu tepkiler çok önemli de yani işte hep bu düzeyde kaldı.
Abi bu kadar çok insan şeker hastalığından ölüyor. Kimse bu ölüm rakamları her gün yayınlanıyor. Kimse karşılaştırıp bunlar niye? Kanserden yine daha fazla insan ölüyor. Bu Covid dedik. Artık Covid denmiyor. SARS-CoV-2.
Çok şükür yoğun bakımların tamamı neredeyse boşaldı.
Zaten bu da evlerinde ölmeye başladılar. Çünkü aniden aniden pat diye gidiyorlar.
Bir de böyle iddialar var ya. Kalp krizleri vesaire.
Anlat anlat anlamıyorlardı. En son çıkan belgeyi biliyorsunuz.
Ne o?
Yani 2015 yılında bu Çin'de patlattılar. Olayı da Amerika'da tezgahlamışlar.
SARS.
SARS tabii, SARS-CoV senaryosunu yazmışlar. Stüdyolarda mikropları, resimlerini üretmişler. Ama bizim bunu da yayınlandığı yerden hemen sildiler. Sonra daha önce kopyalandığı için belli merkezlerde yayınlanacak ki bizim de 5G Virüs News'te makalenin aslında onunla ilgili haber de çıktı. Daha önce zaten biz o kişiler hakkında da haber yapmışız. Ama evet.
Anthony Fauci o dönem diyorsunuz 2015'te o Çin'de o zaman şey vardı. Büyük bir fuar mı vardı? Ne sanki onu baltalamak için biraz da çıkartıldı, üzerinden konuşuldu. Meğerse bunun temellerini atmışlar. Öyle mi?
Tabii Amerika'da pişiriliyor, Çin'de patlatılıyor. Şimdi bu gerçek ortadayken ve bu o zamanki saygın bir dergide yayınlanıyor. Ama bizim bilim, bizim siyaset görmüyor. Bugün Tayyip Bey diplomatlara konuşurken şu kadar aşı gönderdik, bunu da böyle yaptık, sağlık. Bir yandan da felaket bir karar. Bundan sonraki pandemi ilanları yetkisini Dünya Sağlık Örgütü'ne veriyoruz. Allah korusun yani.
Yo, zaten onları ilan etmedi mi zaten? Yani onları ilan etti.
Ha onlar ilan ediyor. Bizimkiler de onaylıyordu. Artık onaya da gerek kalmadı. Tayyip Bey bilim kuruluna vermişti. Bilim kurulunun zaten böyle bir şeye yetkisi yok. Şimdi en iyisi bunu iklim konusundaki kararlara yapay zeka karar verecek. Gıda konusunu yine Amerika'daki zaten FDA'dan ki standartlara göre ya biz kendi tohumumuzu ekmemizi bile engelleyecekler. Çünkü sertifikalı tohumla planlı üretime geçeceğiz diyorlar. Burada tamamen uluslararası sistemin çizdiği çerçeve içerisinde oynayabilirsiniz şeklinde okuyabiliriz bunu. Üçüncüsü de sağlık politikası. Sağlık, gıda ve iklim uluslararası sistemin kontrolüne geçiyor. 2022 sonundan başlayarak bu egemenliğin devridir ya. Paranızı da zaten bir yandan değerini belirleyen dolara biliyorsunuz endeksi. Öbür taraftan da Libor'a endeksli. Bir devletin egemenliği yasalarımız da zaten tercüme yasalar. Geriye ne kaldı? Ordumuzda NATO ordusu. Devletçilik oynuyoruz. Ne güzel.
Ciddi bir kuşatma var.
Küçük Amerika, küçük Amerika olacağız.
Küresel.
Avrupa Birliği'ne girmek için 50 yıldır aşağılıyorlar, kapıda bekletiyorlar. Gürcistan'da alacağız diyorlar, Ukrayna'yı alacağız, Finlandiya'yı alacağız, İsveç'i alacağız diyorlar. Bulgaristan'ı aldılar. <laughs> 50 yıldır kapılarında bekliyoruz. Turhan'ın bir karikatürü var. Domuz sürüsüne girmek isteyen bir koyun.
Kuzu, evet.
Kuzumuzu değil, koyun.
Koyun. Hani hakkı tutup kaldıracaktık.
Evet, sonuçta yani özellikle o haberi ilgili olan arkadaşlarımız, özellikle doktor arkadaşlarımız 5G Virüs News'ten bakarlarsa o son derece önemli bir haber.
Biz ne güzel şimdi mesela zekatı falan konuşacaktık ya.
Tabii bunlarla mı uğraşacağız? Öbür yandan Kadem Toplumsal Cinsiyet Kongresi düzenliyor.
Evet. Çıktı alıp gelmişsiniz, ben de onu.
Yani Mehmet Akif Üniversitesi, Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi de var işin içinde, Medeniyet Üniversitesi de var işin içinde, İbn Haldun Üniversitesi de var işin içinde. Biyolojik cinsiyeti, bunlar toplumsal cinsiyeti kadın erkek cinslerinin adaleti gibi güya anlıyorlar. Toplumsal cinsiyet tırnak içinde uluslararası sistemin tanımıyla doğrudan biyolojik cinsiyete alternatiftir. LGBT, onun adaletiyle meşgulüz ve bunlar toplumsal cinsiyetin mekan ilişkisi üzerinde tartışacağız. Asra ve arşa yemin eden <laughs> Allah bunu affetmez.
Ne düzenlenecekmiş? Toplumsal cinsiyet konferansı mı?
Adaleti konferans.
Adaleti.
Ya hırsızların çaldıkları malı kendi aralarında nasıl paylaşacakları adaletin meselesi mi?
Yok, o hırsızların meselesi.
Ama işte bak Mehmet Akif, Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nin meselesi, İbn Haldun'un meselesi, Medeniyet Üniversitesi'nin meselesi oluyor.
Yani geleneğimizin ve kadim kazanımlarımızın, tecrübelerimizin bu konu hakkındaki karşılığının ne olduğu konuşulacaktır benim tahminim.
Tamam, görürüz.
Yani bakalım.
İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik diyoruz.
Evet.
Abi adalet diyorsanız cinsiyetle etiketlenmez.
62-84.
Ramazan'da birileri bunun <laughs> derdine düşmüş. Ramazan'da birileri bize <laughs> bu uluslararası sistemin politikalarını dayatıyor.
Kudüs'te kıyamet kopuyor. İşte bir kınama. Kitabımızı yakıyorlar. Bir kınama da ona.
Tamam, ne yapacağız? Ne yapalım? Ne yapalım yani? Ne yapmak?
Yani elçini geri çağırırsın en azından. İlişkilerini bir askıya alırsın. Rızkı, kadere, rızkı, ecele hükmeden kim?
Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu.
Yani sadece kınamaysa durum bu. O zaman şikayet etmeyeceğiz. Gelecekler, istedikleri zaman bizi dövecekler, küfredecekler. Biz de susacağız. 50 yıl kapılarında bekleyeceğiz. Aşağılayacaklar. Ve Avrupa Birliği'ne sadakattan vazgeçmeyeceğiz. NATO'ya, CENTO'ya bağlıyız. Avrupa Birliği'ne bağlıyız. <laughs> İnci Baba öyle demişti. <laughs>
Bu ara Çağrı filmi de vizyona tekrar girdi. Haberiniz oldu mu?
Evet, evet, evet. Çağrı filmi, Ömer el-Muhtar, bunlar sinema, bizim sinema tarihimizde ve Kaddafi'nin yaptığı iki güzel iş.
Yani evet, Mustafa Akkad.
Ömer el-Muhtar ve
Evet. Şey derler mesela, Ömer Muhtar şehit olur. Anthony Quinn'in elinden asılırken gözlüğü düşer. Ve bir çocuk gider oraya, o gözlüğü alır. Derler ki uzun yıllardır bunu söylüyorlardı. O gözlüğü yerden alan Kaddafi. Çocukken o diye bunun propagandasını uzun yıllar yapmışlardır.
ya işte onlar
Ama tarihi perspektiften bakınca onun doğum tarihi, şehit olma tarihi tabii tutmuyor.
o PR olarak yapınca onlara hiçbir faydası olmaz.
Evet.
Namaz kılıyorsanız hem de çok güzel de kılsanız, kıraatınız da çok güzel olsa, biliyorsunuz Karun, Hazreti Musa ve Harun'dan sonra Tevrat'ı en iyi bilen kişiydi.
Yani belam var.
Bir karşılığı yok onlar için. Ama yine biz şunu da söyleyelim. Böyle iyi iki şey yaptı. Eğer bunu Allah rızası için yapmadıysa bunun ona hiçbir faydası yok.
Yani
Eğer yetimleri görüp gözetmiyorsak kıldığımız namazın bize bir faydası olmayacak.
feveylül lil musallin. İmajlar var ya Çağrı filminden, o şeyleri ver istersen yönetmenim. Yani niye tam da bu zamanlarda tekrar yani nebevi mesajı hatırlama babında çekilen zorlukları görsel bir, aslında tırnak içinde görsel bir hatıra. Yani 76'da yapılmış, 76'dan beri böyle doğru düzgün bir Mecid Mecidi'nin yaptı işte 2 sene önce Allah'ın elçisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onunla alakalı bir film yapıldı ama mesela Çağrı düzeyinde böyle hakikaten ses getirecek, dikkat çekecek bir çalışma yapılmadı.
Ya o seviyede değil ama birkaç daha çalışma Hazreti Ömer'i falan anlatan Mısır'da oldu, İran'da oldu.
Diziler olarak yapıldı. Evet.
O Yani ama çok sınırlı kaldı. Tabii bu mesaj filmi önemliydi.
Yani evet. Yani evet, Anthony Quinn ve Irene Papas. Ya çok zor şartlarda bu çalışma yapılmış. Biz de Haber Vakfı olarak o dönemle alakalı Mustafa Akat'tan bir derlemeyi yayınladık.
Yani
Hakikaten önemli bir çalışma ki Mustafa Akat biliyorsunuz vefat etti.
evet ve bir saldırı sonu.
Yani Suriye'de miydi? Neredeydi?
Evet.
Bir otelin lobisinde patlama, Ürdün'de miydi?
Ürdün'deydi.
Yani öyle bir şey, öyle hatırlıyorum. Tam belki yanılıyor olabilirim ama öyle sıradan bir ölüm değildi yani onu.
Evet. Yani bu filmi Müslüman, Müslüman olmayanlar, o laikler falan da izleseler
Severek izleniyor zaten. Yıllardır hala Türkiye televizyonlarında mübarek geceler geldiğinde çağrı yani
evet, güzel bir çalışmaydı.
Mustafa Akat'tan, evet, ortadaki Mustafa Akat ya o günkü şartlara göre çok iyi bir şey çıkartılmış yani çalışma olmuş.
Hı hı, hı hı.
Yani hem sinematografik olarak hem görsel hem mesaj, betimleme, alt mesajlar muhteşem ya.
İşte orada bir bu filmin çekilmesi için şehir kurulmuştu.
Evet.
O Platon'un muhafaza edilmesi gerekirdi.
Yani bir de tabii
Yani diğer çalışmalar için ama işte Kaddafi'nin akılsızlıklarından biri de o. Bu filmden sonra
bunu Fas'ta mı ne yapmışlar herhalde? Fas çöllerinde.
çölde de yaptılar. Yani oralarda yani gerçekten çok büyük paralar harcayarak yapılmış bir, çekilmiş bir filmdi. Onun korunması gerekirdi Platon'un ve bizim eski tarihimize ilişkin filmlerin eleştirel de olsa yapılması gerekirdi. Yani film çok güçlü bir anlatım dili ama biz bugün yaptığımız Türkiye'de de başarılı şeyler var ama daha çok övgü sövgü, karşı tarafı alaya alan, kendisinde olağanüstü yücelten, onlardan bir şey çıkmaz. Bir iki politik mesaj, bir iki dini mesajı garnitür olarak bir köşelerine koyuyorsunuz. Ondan bir tarih çıkmaz.
Hı. Yani tabii ilgi merak uyandırıyor. Bu bağlamda gerek diziler gerek bir takım çalışmalar bu bağlamda pozitif bir katkı sağlıyor.
Yani bir ilgi uyandırmasının dışı, evet yani bir de iş yapıyor, para da kazanıyor.
Ciddi bir
Yani ama daha çok mefahir kısmı yani.